Hoş geldiniz.
Arkadaşlar yeterli alanımız yokmuş.
Önünden part ikiyi çekeceğiz şimdi.
Evet gidiyorduk. Araba bul araba.
Gidiyoruz. Ee, ilk önce araba bulacağız da. Ha.
Daha gitti. Arabaların önünü kapatsaydım.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle araba bulacağım ama.
Aa, arkanda bir tane araba var. Ben biliyorum arkanda araba var. Ama arkanda çete de var.
Heh.
Ya ne yapıyorsunuz lan siz? W W W çabuk W.
W W of. Çete var çete.
Arkadaşlar uçuyoruz.
Ana.
Uçma uçma, Rıpasa yaz. Rıpasa. Lan.
Rıpasa nerede ya?
Bir dakika bir dakika dur. A E Zak mı? Rıp As Ha. Tamam arkadaşlar uçmadan gideceğiz. Ya dur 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 tut şunu tut tut araba yanacak.
Uçalım.
Hesoyam. Dur.
Uçtur bizi uçur.
Rıp As Ha. Bir dakika arkadaşlar uçurayım. Dur uç.
Ha tamam Atakan.
Bir dakika bir dakika tamam hadi. W W ile gidiyoruz.
Of aşağı aşağı aşağı.
Eyvah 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 eyvahlar olsun bir daha gam. Ne de zor oluyor aradıklarını bulma. Wow. Enter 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 çabuk. Ölürsen bak. Dur lan çok yakınlaştı bu. Hah. Arkadaşlar pardon çok yakınlaşmış. Shift'e bas.
Bir dakika.
Hayır.
Oğlum ne yap?
Video çekmiyorum.
Tamam susun. Heyecan Atakan. Çok konuş.
Ecrin'le Ecrin çok kavga ediyor bana ya. Ben, ben bundan sonra Ecrin'e video çeker miyim hiç? Aa taksi. Taksi.
Aa dur dur taksi var arkamızda. Oğlum dur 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 dur.
Sen yanlış yere gitti. Taksilerin hepsi gitti. Bobo.
Evet arkadaşlar iki dakika durduruyoruz. Oralara gelince hemen arkadaşlar alana geldik. Şimdi o zombiyi arayacağız.
Anam. Arkadaşlar bir dakika şu arabaya bineyim. Tamam. Sıra sende.
Tutsan şimdi.
Zombi şuralarda bir yerde. Ee, kadın bize arabasını attı. Yağmur yağıyor. Kadın bize kavga edecek. Hı.
Arkada bir bu ya Atakan sen bunun çaresini biliyordun ya, çıkma çaresini.
W W W ya. Ne çıkma çaresi mi?
Hani yağmur hilesi vardı ya, onu nasıl çözüyorduk?
Bir al bakayım. Bir dakika dur dur.
Google'dan bakıyorduk biz. Bugün sis vardı arkadaşlar.
Evet,
Sisi e, şey yapmak için bir şeye bakmıştık.
oradaydı arkadaşlar. Zombiyi gördüm ama kapadım ya. Bir dakika.
Hemen açacağız.
Cık. Neydi ya? Arkadaşlar ben de unuttum.
G T A San Andreas hileleri. Bir dakika arkadaşlar.
Bu güneşli, çok güneşli ıcık P Y H.
Bir dakika.
Icık.
Gıcık P Y değil mi Atakan?
Bir dakika. Icık P Y H.
Gıcık P Y. Gıcık P Y.
Dur. Icık P Y H.
P Y.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika dur ne olur. L X G U W L.
Çözmedi.
Ağzına sıçtım şimdi, gel gel.
Adam işte o.
Arkadaşlar bu.
Ya o bize yardımcı olsa olur mu Atakan?
Abi bu zombi işte, görmüyor musun zombiyi?
Ya Atakan bize yardım etsin. Hani e, Harley bize yardım ediyordu ya.
O üçü de zombi mi? Zombi bizden biri oldu arkadaşlar.
Evet, zombi bizden
Bak.
O ikisi kim?
biri.
Bak bana bir şey yaparsan yemin ediyorum keserim bak seni ha. Bak.
Yukarıdaki de zombi herhalde.
Uzun Y M W bak.
Aa bir tane daha var.
Nerede?
Su teyze.
Teyze mi? O teyze zombi değil yalnız.
Hı.
Da. Bak yemin ediyorum bak bana vurma. Bak elimde testere var.
Sıkıyor.
Bir dakika babaanne geliyoruz. Gelsene lan gel gel.
Hmm.
Zombiye bak ya. Adam diyebilirdik. Hadi. Arkadaşlar işte zombiyi görüyorsunuz.
Evet.
Dur biraz yaklaştırayım.
Evet, gördüğünüz gibi gidiyoruz. Gidiyoruz da gidiyoruz.
Arabaya ez. Adamı ez.
Evet arkadaşlar.
Dur dur hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi maalesef videomuz burada bitiyor.
Adamı son kez öldürelim. Bir dakika tut.
Adamı öldürün.
Adamı öldüreceğiz ve kardeşim bak sana bir şey diyeceğim. Adın ne? Sana ne tipsiz. Tipsiz senin senin babandır.
Ve bitti. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bakın.